Ya Kanal yedi şimdi Enver Aysever'in peşine düşmüş. Haber yedi sitesi. Sizin Kanal yedinize hiç el koymak için çabalayan bir C H P'li oldu mu? Sizin hiç vicdanınız yok mu kardeşim? Ya bu adam on yıl boyunca defalarca sizin o FETÖ'cüler, FETÖ'cüler diye kanırttığınız günlerde FETÖ'cülerin alıp cezaevine attığı bu adam tuğla tuğla ördüğü ya bir düğün salonunun altında al tepe tepe kullan ya. Al düğün salonunun altındaydı Tele bir ya. Sanayinin ortasındaydı. Ne yediğimiz belli, ne yemediğimiz belli, ne aldığımız maaş maaş. Yani bir siz bunu bile yaşamasına müsaade etmedikten sonra siz hangi demokrasiden bahsediyorsunuz ya? Adamın daha ifadesi alınırken malına çöktünüz. Gidin derdinizi Hazreti Ömer'e anlatın. Bakın çarpılacaksınız. Bu konuda dindarlık üzerinden kendini kodlayan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına sesleniyorum. İnsanların malını çalıyorlar. Var mı Müslümanlıkta böyle bir şey? Buraya sesleneceğiz. Bizim başka yolumuz, yöntemimiz yok. Bu toplumun eğer yüzde doksan beşi buradan anlıyorsa ben o cümleleri kuracağım burada. Ve diyeceğim ki Hazreti Ömer satanlar ticaretini döndürmüş durumdalar Hazreti Ömer'in. Adalet falan dinledikleri yok. Çarpılmaktan falan korktukları da yok. Günde beş vakit namaz, günde kaç vakitse bilmiyorum, cebini doldurma macerası. Lüks otomobilden inemeyen Diyanet İşleri Başkanları, FETÖ'ye peşkeş çekilen sizin zenginlikleriniz, uyanın artık, uyanın. Dininizi çalıyorlar. Yozgatlılar, Kayserililer, Kırşehirliler, Erzurumlular, senin din